Victor Osimhen, son yılların en dikkat çeken futbolcularından biri olarak Galatasaray ile üç yıllık dev bir anlaşmaya imza attı. Napoli'deki başarılı performansıyla adını dünyaya duyuran Osimhen, Galatasaray'a katılmasıyla büyük bir transfer dönemi başlatmış oldu. Taraftarlar, kulübün yeni yıldızı hakkında heyecanla konuşuyor, bu dev transferin takımın gücünü nasıl artıracağını merak ediyorlardı. Osimhen, Avrupa'nın en büyük liglerinde gösterdiği performansla dikkat çekmiş ve hem kulüplerin hem de büyük kulüp yöneticilerinin radarına girmişti. Galatasaray, uzun süredir kadrosuna dünya çapında bir golcü katmayı hedefliyordu ve Osimhen bu amacın en önemli parçası haline geldi. Futbol dünyasında bu transferin etkisi büyük oldu. Hem Galatasaray hem de Osimhen transferin sonunda kazanan taraf oldu. Osimhen'in Galatasaray'a transferi kulübün şampiyonluk hedeflerine de büyük bir katkı sağlayacak gibi görünüyor. Osimhen'in hızla gelişen kariyeri ve attığı goller Türk futbolunun dev kulübü için büyük bir artı anlamına geliyor. Ayrıca Galatasaray taraftarları Osimhen'in enerjik oyununu ve golcülüğünü büyük bir coşkuyla bekliyorlardı. Osimhen transfer anlaşmasının hemen ardından İstanbul'a geldi ve Galatasaray ile üç yıllık sözleşmeye imza attı. İmza töreninde Galatasaray Başkanı, yönetim kurulu üyeleri ve kulüp personeli de hazır bulundu. Taraftarlar, stadyumun dışındaki alanlarda toplanarak yeni transferlerini karşılamak için hazırlıklara başladılar. Osimhen, Galatasaray formasını giyerken büyük bir heyecan yaşadı. Kameralar karşısında yaptığı açıklamada Galatasaray'a katılmaktan duyduğu mutluluğu ve Türk futbolunun büyüklüğüne olan inancını dile getirdi. Bu transfer sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de önemli bir adımdı. Galatasaray'ın büyük başarılara imza atmak için güçlü bir kadro kurma hedefinin bir parçası olan Osimhen, şampiyonluk yarışında önemli bir rol oynayacak. Taraftarlar onun performansını heyecanla beklerken Osimhen'in golcülük becerilerini takım için nasıl kullanacağı merak ediliyordu. Galatasaray yönetimi Osimhen ile yapılan bu anlaşmanın kulübe büyük katkı sağlayacağına inanıyordu. Osimhen'in Galatasaray'a katılması, Türk futbolunun daha da büyümesine ve dünya çapında daha fazla tanınmasına yardımcı olacak gibi görünüyor. Taraftarlar yeni golcülerinin sahada neler yapacağını görmek için sabırsızlanıyorlar. Şimdi gözler Victor Osimhen'in Galatasaray formasıyla yapacağı ilk maçlarda. Eğer Osimhen'in Galatasaray'daki yeni yolculuğu ve takımın geleceği hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu heyecan verici transferin tüm detaylarını kaçırmamak için bizi izlemeye devam edin.